Kamera düştü. Sandalye gıcırdıyor. Efendim baba. Gel. Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte Cadılar Bayramı Partisi'ne gidiyoruz. Bu Cadılar Bayramı Partisi'ni BUDANS Kulübü düzenliyor. Geçen sene Powerpuff Girls'ten e, mavi olan olmuştum. Adını hatırlamıyorum şu. Yine mavili bir kostüm olacak. Cinderella oluyorum. Bu arada bugün karar verdim böyle tam olarak ne giyeceğime falan. Yani Cinderella olmak istediğimi biliyordum. Ama ne giyeceğim falan böyle belirsizdi. Böyle hemen bir kombin yapıp onları giydim. Onun videosunu da birazdan izleyeceksiniz. Gündüz çekmiştim onu ama telefonumun şarjı bittiği için daha fazla konuşamadım. Ben makyajımı yaptım. Onu göstereyim şöyle yakından. Mavili, böyle çok da abartılı olmayan bir şey yaptım. Böyle çok abartılı bir şey yapmadım. Saçıma da bir şey yapmadım. Yani saçıma hiçbir şey yapmadım. Bu arada bir şey daha. E, konuşurken şöyle gıcırtılı sesler... Heh. Şöyle gıcırtılı sesler çıkıyor olabilir. Sandalyemden geliyor arkadaşlar, özür dilerim. O zaman ben daha fazla geç kalmadan yemeğimi yiyip hemen çıkayım. Görüşürüz. Yanıma neler aldığımı da göstereyim hemen. Böyle kocaman bir çanta aldım. Her şeyi çok bayağı güzel alıyor. Sadece kocaman, tek sorunu o. Ee, bunun içinde böyle kullanacağım işte tüller falan var. Zaten sonraki videoda göreceksiniz ne için kullandığımı. Parfümüm, deodorantım var. Burada bir tane el kremi koydum. Bunda makyaj malzemelerim var. Burada giyeceğim elbisem var. İçime bir tane tişört koydum. Üşürsem içime giyerim diye. İşte cüzdanım, şarj aletimin olduğu şey, sakız, anahtarlık bu şekilde. Selam herkese. Şimdi kostümüm bu şekilde. Kostüm dediğim tamamen böyle evdeki parçaları birleştirdim bu arada. E, bu elbiseyi ben normal günlük hayatta giyiyorum. Yazlık bir elbise. Sonra altıma böyle uzun çorap giydim beyaz. Kurdeleler vardı evde. Onları bağladım. İki tane üst üste bağladım daha böyle beyaz durması için. Normalde biraz daha şeffaf böyle gözüküyor arkadan. Kafama da yine aynı şekilde bunun mavisini bağladım. E, boynunda da Cinderella'nın böyle choker gibi bir şeyi var. Bu da aslında kurdele ve çok kalın bir şey. Ama ben bunu böyle incelttim, yani büzüştürdüm, öyle bağladım. Koluma böyle takılar taktım. Bir de böyle bir prenses tacı gibi bir şey. Bunu da böyle kafama koyacağım ama sanırım bu varken olmayacak. <laughs> İşte gerçek Cinderella.
Arkadaşlar Bebek Metro, Bebek değil ya, Boğaziçi Metro. Ben hep buraya Bebek Metro diyorum. Boğaziçi Metro'ya geldik. Şimdi okula gideceğiz. Büyük, yani okulun oraya gideceğiz. Ee, yemek yemeye çalışacağız. Eğer yiyecek, ben niye merdivenleri çekiyorum bilmiyorum saniye. Okulun oraya gideceğiz. Birazcık makyajım dağılmış olabilir bu arada. Aşırı yorgunum. Ee, okulun oraya gideceğiz Hisarüstü'ne. Yiyecek bir yer var mı? <laughs>
Yok. <laughs> Açız sabaha kadar.
Yemek, yemek yeri satan bir yer var mı diye bakacağız. Olmadı yemek sepetinden yemek söyleriz.
Yemek yeri satan bir yer. <laughs> Emlakçı.
Ne? Bu arada bayağı şanslıyız. Ee, bir metroyu altı dakikada, diğer metroyu da sekiz dakikada yakaladık. on dört dakika <laughs> ediyor toplam. Geçen çünkü saat bir, on ikide okuldan çıktı. on bir buçukta okuldan çıktığımızda bir buçuk saat yol gitmiştik. Neyse metroya gidiyoruz. Bu arada Hacı Osman metrosunda montumun kolu kapıya sıkıştı. Bir süre orada kaldı. Sonra bütün tozuyla, pisliğiyle birlikte tekrar çıkart. Oha. Bu şekilde. Böyle.
Zaten şimşek izim silindi.
Şimşek <laughs> bir böyle yapıp silindi bütün.
Daha silinmemesi gerekiyordu.
Elini oraya götürmezsen silinmez.
Evet.
Şimdi ya su aldım.
Gelmiyor.
Ama su aldım. Ben böyle içemem. Arkadaşlar bir kızın en büyük çeyizi kulüp damgası basılmamış sol eldir. Arkadaşlar günaydın. Her partiden sonra olduğu gibi sesim gitti. Özür dilerim, çok kötü çıkıyor. Şimdi Kuzey Kampüs'teyiz. Önce ne yaptığımızı anlatayım. Ee, işte fakülteden çıktık. Sonra metroyla geldik. Sonra büfe burada yemek yedik. Ben patso yedim. Derinde ne yedin?
Orada.
<laughs> Goralı yedi.
Lafta.
Biz burada yemek yedik. Ondan sonra güneye indik birazcık. Orada oturduk. Niyeyse zaman çok çabuk geçecek zannediyorduk ama asla çabuk geçmedi. Ondan sonra köpeklerden <laughs> korktuğumuz için e, bu sefer çıktık, kuzeye geldik. Kuzeyde sıcacık stadiye oturduk. Stadi o kadar sıcak ki. Sonra bir otuz dakika falan kestirdik galiba. E, sonra çay içtik. Çok demli söyledik ama şekerli çay verdiler bize. Şu an kuzeyde çok az insan var. Stadide bir sürü insan uyuyor. Biz de onlardan biriyiz yani.
Arkadaşlar günaydın. Hava iyice aydınlandı. Ekin'e kahvaltıya gideceğiz aslında ama yaklaşık bir kırk elli dakikamız var Ekin'in açılması için. O yüzden dedik ki neden yeni açılan füniküler hattını denemiyoruz. Şimdi bebeğe inip tekrar geri çıkacağız.
Kapatalım. Sen bana.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Böyle gidiyoruz. Işığım düştü. Teşekkür ederim. Böyle oturalım mı? Çok tatlı içerisi.
İçerisi AliExpress kokuyor. Hiçbir şey olmaz.
Ya ne güzel. En son İspanya'da iki bin on dokuz senesinde füniküler hat gibi bir şeye binmiştim. Tibidabo tepesi var Barcelona'da. Aşırı korkunçtu. Böyle küçücük bir tane işte bunların her birine kabin <gasps> gidiyoruz. Bunların her birine kabin dersek küçücük bir kabine birkaç kişi oturuyordunuz ve aşırı
Dik ve böyle tepeye çıkıyordunuz. Yani bayağı bir on beş dakika boyunca falan böyle bir dağın tepesine çıktığınızı düşünün ve bayağı dağın etrafını falan görüyordunuz. Yani böyle aşağıya bakıyordunuz camdan ve şehri falan görüyordunuz. Çok korkunç onlar aklıma geldi. Bakalım şimdi manzara nasıl olacak. Ay insanlar
çok heyecanlı. Halloween videosunda <laughs> neden füniküler hattı biniyorum?
Kusacağım galiba.
Çok komik.
Çok acıktım ya.
Bu yolu nereye kazmışlar? Baya böyle karanlık yani şu an. Tünel gibi bir şeyin içinden geçiyoruz. Ben sanıyorum ki böyle yeşilliğin içinden geçeceğiz. O Boğaziçi'yle Bebek'le arasındaki olan orman gibi bir şey var ya.
Aynen kanka, ormandan geçecekler.
Benim bindiğim öyleydi.
Aşağıya ne çıkıyorsa bilmiyorum. Işık var.
Nereye yaptılar acaba ya? Ne kadar uzun sürdü? Bir dakika sürdü. Bakın. Aa, diğeri de mi geliyor? Yok, o değil ama. Gerçekten yuvarlansak daha hızlı giderdik yani. İniyoruz.
İçeride böyle Dertürün var. Bayağı da uzun yol yani. Ben hemen oraya açılıyor sanmıştım. Bu ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şey tiyatroları kostümlerini buraya koymuşlar. Ne kadar da hoş. Arkadaşlar asansör burada ve direkt buraya çıkıyor. Mükemmel. Bayağı güzel. Tam nerede yol onu anlamadım ama ben.
Aşkım yer altından geçen yolu nasıl anlayacaksın? Senin dediğin şey teleferik.
Hayır. Olabilir.
Bizimkiler tünelden gidiyorlar.
<laughs> Olabilir, evet, çok mantıklı. Ben evet aynen. Bu aa asansör. Ama güneşim gitti, neyse.
Yorum gitmiş.
Şimdi e, yeni hat açıldı ya. Hat mı deniyor?
Hat.
Yeni hat açıldı.
Hat.
Hat açıldı.
So hat.
Of ama ışığım gidecek. Şimdi e, sahile indikten sonra da <laughs> konuşuyordum, yarım kaldı.
Ama asansör
E, dönüşte işte sahile ineceğiz. Oradan e, Aşiyan'dan Üsküdar'a gideceğiz. <laughs> Aşiyan'dan Üsküdar'a gideceğiz. Üsküdar'dan da e, Marmara'ya binip eve gitmeyi deneyeceğim. Bakalım ne kadar sürüyor. Şey, Ekin'e geldik kahvaltıya. Şu güzelliğe bakın. Soslu gözleme söyledik. Bir de kaşarlı menemen söyledik. Mükemmel. Arkadaşlar selam. Her videoyu açtığımda daha da çökmüş oluyorum gerçekten.
Aynen onun altında IBAN da var.
Çünkü uykusuzluk seviyem o derece artıyor her videoyu açtığımda.
Maksimum IBAN var.
Şimdi Üsküdar'dan, e, şey, Üsküdar vapuruna bindik Aşiyan'ın oradan.
Fotoğrafını attım, IBAN verdim. Annem zaten şeyden internet bankacılığından kopyaladı.
Eve gideceğiz yani artık bu videoda başka bir şey olmayacak. Resmen parti videosu diye füniküler hattı, e, ondan sonra Ekin'de kahvaltı falan her şeyi yaptık yani.
Anneciğim bak internet bankacılığından kopyaladım dedim. İnternet bankacılığından fotoğraf attım, geri geldi. Fotoğrafı A T M'den çekip attım zaten.
Bu videoda bu şekildeydi.
O akşam çekilmiş fotoğraf sabahında uygulamaya IBAN olarak geldi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yani o da işte tanımlamalı da bir şeyler dedim.
Görüşürüz.
Şimdi hesap olarak.